Herkese merhaba. Bu hafta sonu Türkiye'de hava durumu nasıl olacak? Hep beraber bakalım. otuz Aralık Cumartesi günü ülke genelinde yağış beklenmiyor. Cumartesi günü Marmara, Ege, yer yer Akdeniz ve İç Anadolu'nun güney kesimlerinde, Karadeniz'in kıyı kesimlerinde ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar on derece ve yer yer altında seyredebilir. Cumartesi günü Ege ve Akdeniz kıyılarında sıcaklıklar on beş derecenin üzerinde seyredecek. Cumartesi günü İç Anadolu'nun genelinde ve yer yer Doğu Anadolu'da on derecenin altında seyreden sıcaklıklarla karşılaşmak mümkün. Doğu Anadolu'nun genelinde ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde sıcaklıklar beş derecenin altında da seyredebilir. Cumartesi günü Ankara'nın yedi, İstanbul'un on üç, İzmir'in on altı derece olacağı tahmin ediliyor. Cumartesi günü Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da yer yer parçalı bulutlar görmek mümkün. Marmara, Ege, İç Anadolu, Akdeniz ve Karadeniz'in genelinde yoğun bulutlar etkisini gösterebilir. otuz bir Aralık Pazar günü sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege, Akdeniz kıyılarında yağışlarla karşılaşmak mümkün. Marmara ve Ege'de, Akdeniz'in kıyı kesimlerinde ve Karadeniz'in genelinde on derecenin üzerinde seyreden sıcaklıklarla karşılaşacağız. Yer yer Marmara, Ege ve Akdeniz'in kıyı kesimlerinde sıcaklıklar on beş derecenin üzerinde seyredebilir. İç Anadolu'nun geneli, Orta ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde, yer yer Doğu Anadolu ve Akdeniz'in iç kesimlerinde sıcaklıklar on derecenin altında seyredecek. Pazar günü Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in genelinde beş derecenin altında seyreden sıcaklıklarla karşılaşmak mümkün. Pazar günü ülke genelinde parçalı bulutlarla karşılaşacağız. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.